Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size bir şey diyeceğim. Şimdi ben Royal Egg açıyordum. Royal Egg'den Unicorn çıktı. Çok mutluyum. Lütfen birisi bana Ride Potion versin. Lütfen versin. Lütfen versin. Arkadaşlar bakın bunlara karşılıklı Ride Potion ya da Fly Potion istiyorum. Bunu isteyenler Ride ve Fly Potion verecek. Vermesi gerek. Bunu isteyenler sadece Ride. Şu ikisini isteyene Fly sadece. <laughs> Yani lütfen şuna karşılık Ride ve Fly Potion verebilirim ve bir hayvan veririm. Yani böyle işte bir hayvan verir size, dediğim gibi bundan <laughs> vereceğim lütfen. Az önce ağlıyordum çünkü ilk defa sevdiğim bir hayvan önüme çıktı ve Ride Potion'u keşke King Bee'yi harcamasaydım. Şu an ben bunu kullanıp ağlıyordum mutluluktan. Şu an az önce ağladım ama videoda ağlamak istemedim. Bu arada arkadaşlar bunu İdil bana vermişti. Adını da bana koydurtmuştu. Böyle bir şey işte. Bunu da isteyenlere verebilirim. Ben bir arkadaşa bir tane bir şey verdim. O yüzden petlerim azaldı. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.